Selamlar. Bugün bir valiz hazırlayacağız. Tam valiz hazırlamaya karar verdim. Akçay'a gideceğiz. Ufak bir tatil olacak bizim için. Bu odada sesim biraz fazla yankı yapıyor galiba. Saçlarım. Her neyse, bir valiz hazırlıyordum. Sonra da dedim ki neden beraber hazırlamıyoruz? Valizin içerisine ne koyacağımı çok fazla bilemediğim için sizi de buraya getirdim. En azından beraber seçeriz. Size de göstermiş olurum. Şunu giyebiliriz. Bu giyilebilir. Bu siyah bir şey. Siyah saten gömlek. Güzel oluyor. Ben gömlek giymeyi seviyorum. Bunu bir şöyle bir likelayalım. Şu askılardan aldım geçen. Nereden aldığımı hatırlamıyorum. Bakar mısınız? Mont astım ve yamuldu. Ya hiçbir şeyim yok. Askıya bak. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım, böyle bir şey yok ya. Evde askı kıtlığı yaşadığım için. Hava soğuk olabilir diye bence bir tane de jean alalım ama bu jean bana çok büyük gelebilir. Önce bunu bir bence deneyelim. Eğer ki büyük gelmezse alalım. Büyük gelirse başka bir şey alırız. Arkadaşlar tahmin ettiğim gibi jean'in büyüklüğüne bakın. Yani böyle bir şey olamaz. Çok büyük geldi ya. Ben bunu nasıl giyeceğim? İmkansız olmadı. Yani üşürsek bunu giyebiliriz. Bu jean bu arada bana büyük geliyordu. Adil Işık'ın bir pantolonu. Büyük büyük geliyordu diyorum. Küçük geliyordu. Kilo vermişiz birazcık. Protezim de çıktı. Bakar mısınız? Bunları da yapacağız gitmeden. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yerdeyim. Çünkü birkaç deneme yanılma yöntemi yaptım kıyafetlerde. Yani birkaç tane şey giydim böyle dedim. Acaba olacak olmayacak derken sonra moralim bozulmaya başladı. Çünkü fark ettim ki her şey büyük geliyor bana. Olmuyor. Yani kıyafet alışverişi yapma zamanının geldiğini düşünüyorum. O yüzden şu an en sık giydiğim şeylerden ilerledim ben de. Şöyle bir gömleğim var benim. Şöyle crop tarzında bir gömlek var. Bu gömleği zaten çok seviyorum. Bu gömleği yanımıza alalım. Bunu giderken giyer miyiz? Sanmıyorum. O yüzden bunu yanımıza alıyoruz. Kedimiz de gidiyor tabii ki unutmayacaklarımız arasına. Almam gerekenler arasında en önemlisi kediydi. Onu da aldığımıza göre diyorum onu. Siyah bir çanta alıyorum. Düz siyah biraz büyük bir çanta alıyorum. İçerisine çünkü şunu sığdırabilirsek onu da koyacağız. Zaten çok rahat bir çanta. Yani büyük bir çanta ama rahat bir çanta. Küçük bir çanta alacağım ama yanıma almayacağım. Orada küçük bir çanta alacağız. Şuradan devam edelim. Yine çok böyle az giydiğim turuncu bir, orada neon çıkıyor. Ama neon değil. <laughs> Turuncu aslında neonmuş. Turuncu şöyle bir yine böyle crop gibi bir şeyim var. Bunu da yanımıza alıyoruz. Belki giyeriz diye.
Yine hep böyle valiz şeylerle dolu. Belkilerle dolu. Belki giyerim ya. İnşallah giyerim. Yine belki giyerim diye aldığım. Ne yapıyorsun canım? Belki giyerim diye aldığım Zara'nın şöyle bir crop'u var. Böyle önü bu şekilde bunun ve müthiş. Ama bunu da henüz giymedim. Giymeme sebebim de renkli olduğu için. Dolabı açtım zaten, dolapları bakıyorum. Allah içim karardı. Her şeyimi siyah alırsın kızım. Birazcık böyle bir renk ya. Bu pantolonu almasak mı acaba diyorum. Yani pantolon giyer miyim bilmiyorum. Hava o kadar serinler mi? Üşür müyüm? Onu da bilmiyorum. Bunu şimdi şöyle bir koyalım. Orada kalsın. Şuradan devam edelim. Yine şöyle bir crop var elimde. Genellikle crop var zaten. Böyle aşağısı tül bunun. Şu şekilde aşağısı tül. Bunu da çok seviyorum. Bunu da yanımıza alacağız. Ama bunu yanımıza almayacağım şu an. Çünkü bunun normalde parmaklarınızı geçiriyorsunuz buradan. Parmak geçirme yeri var. Burada da vardı ama bu koptu, dikiş koptu. Onun dikişini yapalım, öyle yanımıza alalım. Şunu bir kere kenara koyayım. Şöyle de bir tişörtüm var. ADL'den aldığım, Adil Işık'tan. Yani bu biraz kışlık mı kalır acaba dedim. Kışlık kalabilir bu birazcık. Yani hava çok serin olur mu sanmıyorum. Çok üşüyeceğimi. O yüzden onu bir kenarda tutalım. Bir de şöyle bir crop'um var. Yine siyah. Bunun olayı arkası arkadaşlar. Önü dümdüz zaten. Hiçbir şey yok. Olayı arkası. Görünecek mi bilmiyorum ama düzgün de durmuyor. Arkası tamamen şu yok, gözükmüyor. Ama göstereceğim. Düzelteyim. Arkası tamamen şöyle duruyor. Hani böyle durmuyor aslında. Hani dekolteli, sırt dekolteli, onu söylemek istiyorum. Bunu da alalım. Bu da belki giyerizlerin içinde. Çok böyle kafam karışık. Ne alıp ne almayacağımı bilmiyorum. Siyah bir şortum var. Yine bana büyük geliyor. Bunu alıyorum. Bana büyük geldiği için yanında siyah bir kemer alıyorum. Kızım kamerayı düşüreceğim <laughs> ya. Bunu da yine o küçük bölmenin içine fırlatalım. Buraya gel. Kameraya gitme. Şimdi siyah, bir de düz siyah gömleğimiz var. Bunu alsak mı almasak mı?
Kararsız kaldım bunu alıp almama konusunda. Bunu neyle kombinleyeceğim ki? Yani siyah şortla kombinler miyim acaba? Siyah şortla kombinler miyiz? Aslında burada yeterince fazla üst var ya. Ben bu üstleri böyle çeşit çeşit değiştirip giyeceğimi de zannetmediğim için siyah gömlek kalsa mı ki? Bunu da şimdilik şu köşeye koyalım. Yine fikrim değişirse bu dümdüz siyah gömlek yani. Belki şortların üstüne giyerim vesaire falan diye buraya ayırdım ama burada kalsın. Bir eteğim var zaten, bunu gösterdim. Bunu neyle giyerim eğer yanıma alırsam? Kahverengi bir şey göstermiştim size. Gömlek. Yani kahverengi gömlekle bu etek bilemedim olur mu? Çünkü üstüme giyip bir baktım, böyle biraz saçmalamışım gibi duruyor. Bunu bir yanımıza alalım. Bunun üstüne illaki giyecek bir şey buluruz. Burada yani siyah crop da giyebilirim üstüne. Olmaz ya, siyah crop olmaz. Bir de şöyle bir şeyim var arkadaşlarım. Bunu da yanıma alıp almamakta kararsızım. Şöyle bir şeyim var. Yani çok crop aldık ya, şimdi bunu almasak mı acaba dedim. Çok fazla crop aldık. Bence bunu almayalım yanımıza. Ya da alsak mı ki? Çeşitlilik olsun valizde, alalım. Kararlılık seviyem. Yapma anneciğim. Şurayı şöyle kapatayım. Oradan poşet çıktıkça benimki poşeti yiyor. Burada klasik bikiniler vesaire, eğer ki olur da plaja gidersem diye. Onları da şöyle bikiniler, çoraplar şu küçük bölmeye hemen yerleştireceğim. Atıyorum yani bu arada, yerleştirme derken. Atıyorum çünkü düzgün koyduğunuzda da karışıyor burası. Öyle bir özelliği var. Biraz çorap alıyorum yanıma spor ayakkabının içine giymek için. Of of. Gerçekten alışveriş yapmam lazım ya. Yani hiç böyle bir şey kalmamış. Şunu şu köşeye atayım. Hiç böyle bir şey kalmamış. Müthiş bir mayom var. Trendyol'dan aldığım, bunu göstereyim size. Çok tatlış bir mayom var. Böyle çiçekli çiçekli. Arkası da böyle. Bayağı da uygun almıştım. Eğer isterseniz link bırakabilirim. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bunları da şöyle tepiştirelim içine. Yani buraya o kadar... Aa dur, böyle yapmayalım bir saniye. Bunların hepsini geri çıkartıyorum. Şimdi buraya koyacağım şeyler bir tık daha farklı olsun. Değil mi? Öyle yapalım aynen. Buraya kemer memer koymayalım. Sadece o terlik kalsın orada. Bir de şöyle bir deri ceket acaba yanıma alsam mı ki dedim. Çünkü eğer böyle hava olur da böyle serinlerse, üşürsem falan diye şöyle bir deri ceketim var.
Çok da güzel bir deri ceket bu arada. Hava serinlerse akşam böyle giymek için. Acaba alayım mı dedim. Yani Ekim ayındayız. Belki de sonbahar ayındayız. Belki de üşüyebilirim. Belli olmaz. Biz tedbiri elden bırakmayıp yanımıza alalım. Gördüğünüz gibi yanıma aldığım çok az kıyafet var. Yani nereden baksanız 3 tane, 3 tane mi? 3, bir tane şort etek, 2 tane kot şort, bir tane etek aldım. Geri kalanlar zaten yani bir tane gömlek olan crop. Geri kalan da 5 tane falan crop. En çok giydiğim şeyler bunlarmış. En çok giydiklerimi de şuraya koyuyorum. Oradan buldum. Acaba hangilerini alayım derken diğer dolapta giydiğim hiçbir şey bulamadım bu arada. Yani hiçbir şey yoktu giydiğim. Çok üzgünüm ya. Giyecek hiçbir şeyim olmadığı için çok üzgünüm. 2 tane palette saç boyası alıyorum yanıma. Saçlarımı boyayacağım. Victoria's Secret'ın bende bir parfümü var. Vücut spreyi müthiş kokuyor. Onu da atıyoruz buraya. Bir de şöyle bir çanta hazırladım. Tabii bunun içine normalde makyaj malzemelerini koyacağız. Şu an buraya koymak için. Bir yüz taşı alıyorum yanıma. Çünkü çok güzel bir yere gideceğiz. Ben de size bunu göstereceğim. Durulanmayan saç bakım kremi alıyorum. Reels videolarımda da bu kremle ilgili bir video çektim zaten. Bakabilirsiniz oradan. Şöyle <laughs> bir gittiğim bir otelin şeyinden aldığım, kendilerinden özür diliyorum ama sonuçta biz kullanalım diye koyuyorlar yani bunları. Benim alıp getirmem mantıksız bir şey değil. Bence alıp getirebilirim. Çünkü kullanmış olsam da her türlü gitmiş olacaktı. Ben de zaten kullanmak için aldım. Böyle seyahatlerde falan. O küçük seyahat şeyleri var, şeylerde, gratislerde. Dönüşümde onlardan alabiliriz. Klasik jilet koyuyorum. Bir tane makine koyacağım içine. Şimdi bu valiz ne kadar ağır olacak tahmin edebiliyorum şu an. Şöyle bir bandana alayım mı? Ne diyorsunuz? Hiç de tarzım değil böyle takmam böyle bandana ama belki takarız. Ya da bunu almayalım. Şuraya bağladığım kırmızı bir bandana var. Göstereceğim şimdi size. Onu alırız yanımıza. Küçük kardeşime bir hediye aldım. Onu da şöyle koyalım. Denize girersem diye kulak tıkacı alıyorum. Çünkü benim kulaklarım çok tıkanıyor. Günlük pet alıyorum. Şunu da şöyle köşeye doğru ittirelim. Bir tane daha günlük pet çıktı. Köşeye doğru. Disk pamuk var bunun içinde. Az kaldığı için yanıma bunu aldım.
Bir tane krem far alıyorum. Makyaj bazı alıyorum. Eyeliner. Bunun içinde bu arada götüreceğim tüm her şey yok. Makyaj malzemesi olarak bahsediyorum. Götüreceğim tüm her şey yok. Sadece birkaç tanesini aldım. Yola çıkarken makyaj yapacağım için onu sonra eklerim diye düşündüm. Bir tuvalet alıyorum. Bir de highlighter. Lash Sensational zaten. Flormar'ın yeni bir concealer'ını aldım. Onu yanıma alıyorum. Onunla ilgili bir video çekeceğim. C vitamini serum alıyorum. Bu C vitamini serumunu cilt bakım videomda bahsettim. Bu güneş kreminden de cilt bakım videomda bahsettim. Oralara göz atabilirsiniz. Bir de Light'ın jel highlighter'ını alıyorum. Bununla ilgili de videomda bahsettim. Yine içinden şey çıktı. Bu neymiş? Şampuan. Bunlar çok, yani benim saçıma yeterli gelmiyor. Bunları içinden çıkarmayalım. Bunları içine koyalım. Şu C vitamini serumu beni korkutuyor. Acaba kırılır mı diye. Kırılabilir. Aseton var burada. Ruşur taşı var zaten. Yine cilt bakım videomda bahsettim bundan. Bir tane böyle gloss diyorum. Nemlendirici aldım. Dudak nemlendiricisi. Yani şunları koyabiliriz bence. İçini doldurunca burası dolacak mı onu düşünüyorum. Dolarsa bir tane daha makyaj çantası yaparız. Onu da ayrıca koyarız içine. Yani valizim şu anlık bu kadar. Eğer aklıma bir şey gelirse de zaten güncellemesini yaparım size. Şunu gösterecektim. Acaba yanıma alsam mı dediğim şöyle bir bandana var. Kırmızı böyle tatlış bir bandana var. Belki bunu takarız ya. Bu onunki o kadar kabarık değil. O gördüğünüz lacivert kadar kabarık olmadığı için bunu da şöyle bir yerleştirelim. Belki bunu da takarız. Şu anlık valizimiz okey. Şunlara hala bir karar veremiyorum alıp almama konusunda. Bunları da biraz düşüneceğim. Bunu almayacağım ya. Bu çok kışlık kalacak. Çünkü zaten ceket aldım ya. Üşürsem ceket giyerim. Bunu zaten kesin alıyorum. Sadece şurasını dikeceğiz demiştik. Bunu ayıralım. Kot pantolon ve gömlekte kararsızım. Gömleği de almama karar verdim. Gömlek giymeyiz herhalde. Giyer miyim ya? Bunu biraz bir düşüneyim. Kot pantolonu da almama kararı verdim. Gömleği biraz düşüneceğim ama bu ikisini almıyorum. Bunu zaten dikeceğiz. Bu kadar. Bir de çıkan tırnaklarımı yapacağım.
Onu da çekeyim size. Evet canlar, buraya geldiğim için sizi de buraya getirdim. Şimdi tırnaklarımı yapacağım ama buraya getirme amacım tabii bunu göstermek için değil. Neden? Çünkü protez tırnakla ilgili bir video çektim, nasıl yaptığıma dair iki farklı yöntemle olanını çektim evde yapılabilecek. O yüzden ve protez tırnak malzemelerimi de bu arada valize alacağım. Valize koymadığım daha eşya var. Koymamamın sebebi kullanacak olmam giderken. Bir yanıma düzleştirici değil, maşa alacağım yanıma. Tarak alacağım. Saç tarağı alacağız. Havlu almayacağım. Havlu zaten diğer evde olduğu için. Moralim gerçekten çok bozuldu. Çünkü baktım dolaba. Cidden bir şeyim yok abi. <laughs> Yani bir şeylerin olmaması çok sinir bozucu. Büyük gelse de sinir bozucu. Dar gelse de çok sinir bozucu. Farklı bir saçla karşınızdayım. <laughs> Farklı bir tişörtle karşınızdayım bu arada. Çünkü sıkıntı bastı yani beni. Bir şeklimi şemalimi değiştirmek istedim. Of of. Yani bir şey alsan dert, almasan bin dert. Bir şeylerden biraz böyle tasarruf edeyim diyorum. Ama ne mümkün yani. İlla ki her ay herhangi bir şeye ihtiyaç duyuyorsunuz. Bir de kedi bakıyorum. Yani onun da ihtiyaçları oluyor. Keza benim de öyle. Çok can sıkıcı. Gerçekten öyle bir dönemdeyiz ki. Her şey insanın canına dokunuyor yani. Çok böyle efkarlıyım bugün. <laughs> Öyleyim. Moralim bozuk bugün. Dur, kullanacağımızı içine koyduk ya. Ben tırnaklarımı yaparken birazcık da sizinle şöyle az bir sohbet edelim dedim. Daha eğlenceli videolar çekeceğiz tabii. O yüzden gidiyorum. Burada sıkıldım artık biraz. Evin içi de çok sıcak ya. Yanıma şimdi şey düşünüyorum. Deri ceket aldım ya yanıma. Acaba orada şey olur muyuz? Yani niye aldım bunu der miyim? Acaba der miyim yani? Diye de bilirim çünkü. Hani boşu boşuna bir şey taşımak istemiyorum. Zaten kedi taşıma çantası başlı başına bir dert. Böyle iki tane kedi taşıma çantası var. Biri daha böyle kapalı olduğu için onu kışın kullanıyorum üşümesin diye. Ama şu an öyle üşüyeceği bir hava yok. O yüzden şey kaplardan, o bildiğiniz plastik kaplardan kullanıyorum. Hangisi olacak tırnağıma, bir de ona bir bakalım. Bu olmadı gibi. Her neyse, onu almayı düşünüyorum. Ama şöyle de bir şey var şimdi. Bunların hiçbiri benim tırnağıma olmuyor. Niçin?
Yani büyük geliyor. <laughs> Bunlar da büyük geliyor. <laughs> Çok moralim bozuk ya. Onu almayı düşünmüyorum. Konuyu sapıtıyorum yine. Çünkü hava sıcak olduğu için çok fazla darlanıyor kedim içeride. Birazcık da nefessiz kalmasın, daha rahat nefes alsın diye daha böyle delikli olan, plastik olan çantayı alıyorum. Onu da biliyorsunuzdur, elinize taşımanız gerekiyor. Ve Mia'da hani 5 kilo kadar var. Benim için ağır, evet. Zor taşıyorum yani. Garaja gitmek ölüm oluyor o yüzden benim için. O yüzden valizin çok da ağır olmasını istemiyorum. Hani ikisini birden taşımak daha da zor. Belki taksiyle gideriz. Bakarız duruma göre. Saat de bayağı bir geç oldu aslında. Uyumam lazım arkadaşlar. Uykum da geldi. Kaç gündür şey yapıyorum. Çok geç yatıyorum, tamam mı? Sabah böyle videonun editiydi bilmem nesiydi uğraşacağım diye sabah böyle 6'da 7'de falan yatıyorum. Uyku düzenimi mahvettim yani. Kalkıyorum öğlen 1'de 2'de. Az uyumaya çalışıyorum bir de. 12'de kalkmaya, 11'de kalkmaya çalışıyorum ki erken uyuyayım. Erken kalksam da yok, erken uyuyamıyorum yani. Gece bir böyle cinlik geliyor bana. Böyle bir şeyler yapma isteği geliyor. Ama gün içinde gelmiyor, gece geliyor nedense. Şimdi ben bir törpü makinesi çalıştıracağım. O yüzden çok kısa hemen bu törpü makinesini çalıştırdıktan sonra geliyorum. Konuşamayacağız çünkü sizde. Çok ses çıkıyor. Evet, nerede kalmıştık? En son canım sıkkın diyordum. Gerçekten canım sıkkın yani. Alacaklarımı düşünüyorum bir de, inşallah bir şey unutmam. Çünkü bende de böyle bir şey var. Unutuyorum bazı şeyleri. Tam diyorum hani gidiyorum. Hiç böyle aklıma da gelmiyor hiçbir şey. Gidiyorum böyle güzel güzel. Orada diyorum ki ah bunu almadım. Ah şunu almadım. Böyle oluyor. Umarım öyle <laughs> olmaz. Şey yapacağım uyumadan. Telefonumun notlar kısmını açıp hemen şey yapacağım işte. Not yazacağım. Şunu al bunu al tarzında. Sabah da oraya bakar, en azından aklımdakileri de unutmamış olurum. Aksi takdirde zaten gidici yani bizim hafıza. Alzheimer gibiyim unutkanlık konusunda. Ama gitmemizin iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü daha böyle eğlenceli içerikler çıkacaktır diye düşünüyorum. Farklı şeyler var aklımda yapmak istediğim. O şekilde bir şeyler yapacağız yani. Burada ne kadar böyle sıkıldığımı görebilirsiniz. Yani çok canım sıkılıyor. Çünkü yapacak bir şey bulamıyorum kendime. Aklıma da bir şey de gelmiyor. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapsam acaba diye düşünüp duruyorum sadece, o kadar yani.
Eskiden otobüs yolculuklarını gerçekten çok seviyordum. Yani bir yere gidip gelmeyi çok seviyordum ama şimdi ızdırap gibi geliyor, Allah'ım diyorum, bitmiyor yol. Yani gittiğim yol da 4-5 saatlik bir yol. Hani böyle çok da uzun bir yol gitmiyorum ama yani düşünemiyorum kendimi <laughs> otobüste böyle 10-12 saat bir yere gittiğimi falan. Gidemem herhalde. Yani şimdi büyük konuşmayayım da gidemem muhtemelen. Sıkıyor beni, inanılmaz sıkıyor yani. 2 saat sonra sıkılıyorum, hani benim 2 saat sonra inmem lazım. En mantıklısı uçak kullanmak. Da işte yani. Biraz böyle videoyu kapattıktan sonra Trendyol alışverişi yapalım istiyorum. Bakacağım böyle almam gereken birkaç şey var. Hani bu farkındalık değil, hani yapmam lazım gerçekten. Hem kış geliyor, size onları da gösteririm. Hem Instagram'dan gösteririm, hem TikTok'tan gösteririz, hem de YouTube'da da bununla ilgili bir şeyler yaparız Trendyol alışverişi tarzında. Şu sessizliği duyuyor musunuz? Boğuluyorum bu sessizliğin içinde şu anda. Sessizliği duyuyor musunuz derken sessizliğin bir sesi var yani benim için şu an. O derece <laughs> kötüyüm. Hani koyduğum kıyafetler o kadar az ki. Gerçekten az ya. Hani benim için az. Ben normalde bir yerden bir yere giderken bir sürü kıyafet alıyordum yanıma. Ama şu an baktım mesela hani koyacak kıyafet de bulamadım kendime. Hem de aklıma gelenleri ya da gördüklerimi böyle hafif bir kombinlemeye çalışıyorum. Nasıl olur falan diye. Bir giyiyorum abi, olmuyor yani. Bir bakıyorum onun beli büyük, bunun burası büyük. İçinde kayboluyorum, böyle görünüyorum. O yüzden bir alışveriş yapacağız. Yapmak zorundayız yani. Yoksa her gün aynı şeyleri giymeye devam edeceğim. Giyecek bir şeyim kalmamış. Yani çok eskiden beri olan kıyafetlerim var. Yeni yeni böyle kıyafet alıyorum aslında ama böyle tek tük aldığım için muhtemelen oluyor. Mesela kot pantolon alayım kendime diyorum. Bir tane kot pantolon alıyorum, bu kadar. Ama böyle daha kapsamlı bir alışveriş yapacağız. Aa, takı. Bak takı almayı unuttuk. Ben de diyorum ki hani bir şey daha var ya, bir şey daha var. Takı almayı unuttuk. Takı olarak da böyle çok göstereceğim bir şey yok. Genelde gold takı takıyorum. Gold takılardan alacağım. Gold küpelerden. Zaten Akça'ya gittiğimizde mutlaka takıcıya gideceğiz. Çünkü yeni küpe de almam lazım. Ben Stradivarius'tan küpeler almıştım. Böyle minik halkamsı, halka aslında şöyle küçük küpelerden. Çeşit çeşit işte, biri burgulu, biri düz falan. Ama sarardı. <laughs> Sararmadı, karardı. Gold takılarımı da bir yerleştireyim de valize. Onu da unutmayalım giderken. Zaten 2-3 parça kolye var içinde. Geri kalanı küpe. Ben öyle çok bileklik falan takmıyorum ama alacağız. Hepsini alacağız. Alacağız anacığım, ne yapalım yani. Eğer ki bu arada protez tırnakla ilgili sormak istedikleriniz de varsa yorumlara yazabilirsiniz. Siz de uyuyacağım <laughs> şimdi, ben kameranın karşısında böyle konuşuyorum. Bunlar da yer kaplıyor ya. Özellikle şu şey var ya, kurutma <laughs> makinesi.
UV ışık yer kaplıyor çantada. Onu da herhangi bir poşetin içine koyarım. Poşetin içinden bir şey yaparız onu da. Öyle bir şey işte. Ay, enerjim ne kadar düşük ya. Sizi de düşürdüm değil mi? Özür diliyorum. Düşmeyin lütfen yani. Düşecek ne var ki? O benim tamamen ruhsal bozukluğum. <gasps> Şaka yapıyorum ya. Canlarım, video fazla uzamasın. Benim de zaten burada işim bir tık daha uzun. Kurumasını <laughs> beklerken. Video fazla uzamasın dedim. Sadece dediğim gibi maşa yerleştireceğiz, tarak yerleştireceğiz ve takıları yerleştireceğiz. Bir de bir yüz kremi alırım yanıma. Bu kadar. Farklı yerleştirmek istediğim bir şey yok. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.